Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ufuk Yıldız. Bugün sizlerle yepyeni bir seriye başlıyorum. PAİNKİLLER Black Edition serimize başlayacağız. Yaklaşık bu iki bin beşin oyunu fakat çok güzel bir oyundu. Zamanında iyi oynadığımız oyun ama gerçekten de korku dolu bir oyundu. Ben de bu serimizi çekeyim dedim. G T A beş çekecektik aslında ama G T A beşi ayarlayamadım. Ama biraz gecikecek. Şimdi bunu oynayacağız. Serimiz seri şeklinde gelecek arkadaşlar. Hikaye modu olarak. Ee, yani bayağıdır uzun zamandır fa-, fazla giremiyorum çünkü kendime de zaman ayırmak zorundayım. Çok işlerim oluyor, güçlerim oluyor. Hepimizin biliyorsun maratonlu bir yaşamımız var. Bu yüzden de fazla giremiyorum ama artık sık sık gireceğiz. Yine atacağız, güzel serimiz gelecek. Ee, abonemiz de altı yüz kırk altı olmuş arkadaşlar. Sizden çok çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi desteklerinizle biz büyüyeceğiz. İşte bu şekilde ayrılacağız. Çok güzel, e, çekilişler gelecek ama kanalımızın büyümesine bağlı. Yani duyduğum kadarıyla iPhone on beş çıkacakmış galiba arkadaşlar. Dediğim gibi büyüdükçe, imkanımız da arttıkça o çekilişlerden bir tanesi siz de olabilirsiniz. Kim bilir? Belki daha da güzel şeyler yapabiliriz. O da zamanla. Sabır ve zaman. Dediğim gibi, e, Mayıs'ta da gezi videosu çekeceğiz arkadaşlar. Mayıs'ta ben, e, Almanya'ya gidiyorum arkadaşlar. Mayıs'ın sonlarına doğru. Çok güzel videolar gelecek. Eğer istediğiniz bir tarzda bir video ist-, ya varsa ben oradan yorum kısmında yazarsınız. Ben o şekilde güzel şeyler çeker size atarım. Doğa, doğayı çekeceğim. Yani daha çok insanlarını çekeceğim. Yaşam tarzı, market fiyatları, araba fiyatları, hepsini yani merak ettiğiniz her şeyi çekeceğim. Yani genelde bu tarzda şeyler çok çıkıyor, çıktığı için bunlar var. Yani onları söylüyorum. Fazla söze gerek yok arkadaşlar. Sadece kanalımızı beğenip abone olun. O bile yeter bana. Şimdi oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar. Çayınızı kahvenizi alın. Arkanıza yaslanın. Ben beyaz çayımı beyaz çay aldım. Siyah çay kalmamıştı. Ve yudumumuzu aldım. Ve başlıyoruz. PAİNKİLLER. Batır bunu hiç denemedim ama bakalım. Insomnia. Evet, şuradan başlayacağız. Aslında test ettim. En yüksek bin dokuz yüz kaliteli olan ekranı aldım. Çünkü kayıt sırasında test ettim. Kenarları siyah gözüküyor. Ortası dedim ki burada değil de öbür tarafta gözüküyor. Sol tarafı, sağ taraf simsiyah. Sol tarafta ekran var yani. O yüzden görüntü kalitesini şunu aldım. Size tek tek gösterip anlattım ama en yükseği bu.
En yükseğini bunu aldım. Diğerlerinde olmuyor. Mesela bu olmaz, bu da olmuyor, bu da, bu da. Mesela gösterdiğim gibi. Bu da olmadı, bu da olmadı. Bak bu da olmadı. Bu da olmadı. Buradan sonrası oldu da bu biraz ufaktan siyah gözüküyordu. O yüzden en yükseğini aldım. Şu an bu. Benim bilgisayarım da şey zaten o. Benim şu an benim kayıt cihazım var. Bu kayıt cihazını da zaten şu an çekip size atmış durumda olacağım. Ee, O B S kayıt cihazım olduğu için, ekran kaydettiğim için, o ekran kaydettiğini onu desteklemediği için bunu yükseğe aldım. Ancak bu şekilde tamamladım. Biraz zaman aldı ama ufaktan yaptım. Evet, biraz fazla konuştum biliyorum. Evet. Arkadaşlar geldi. Gerçekten çok korkunç. Ben ilk zamanlarda bunu oynayamıyordum. Ne? Bu Latince galiba. Ha, geldi bizim. Biraz kasma oldu ama olsun. Bir saniye arkadaşlar. Sesi biraz az gibi geliyor bana. elli almışız ama altmışa da alabiliriz. Hiç sıkıntı yok. O biraz fazla oldu. <laughs> Biraz fazla oldu ya. elli beş yapalım. Tamam. Müziği kapattım. Telif yeriz belki. Belki sıkıntı olur diye. Zaten müzik rahatsız ediyor beni. Oyun müzik, mü-, oyunlarda niye müzik eklerler ben onu anlamadım ama. Ben bayağı bir ilerledim ama sizlere de şey yapacağım. Mermi yok galiba ya. Şey yapalım da. Ha, mermi varmış. Gel dayımın oğlu gel. Vallahi ben ilk zamanda oynadığım zamanlar dediğim gibi çok korkuyordum. Ben bunu iki bin sekizde oynadım en son. Yani iki bin beşin oyunu ama iki bin dört mü iki bin beş mi şimdi bilemeyeceğim. Sadece hatırladıklarımı söylüyorum. Kafamda sallamıyorum yani. Yani sallama demeyin yani. Abi gidin lan. En zor yapmadım, normal yaptım. Şimdilik öyle oynayacağız.
Yani PAİNKİLLER serimizin en iyi oyunu bu. Diğer oyunları test ettim. Güzel değil yani diğer serileri. O yüzden bir şey var mı yok. Lan dur. Ha, bunu aldığımızda bir adam gelecekti burada. Bunu öldüreceğiz. Çakala bak. Ne oluyor? Deprem mi oluyor? Sallandı her yer. Asansör atlar gibi sallandı. Bir de nereye gitti? Bir yere gitmedik. Ne oldu belli değil şu an. Tamam. Tamam öldü. Paramparça. Ne oluyor lan? Çakal. Bir çayımızı çek. Çayımız da hemen soğudu ya. Ne oluyor lan? O bir tane kılıçlı hızlı yürüyenler var. Onlar gelecek birazdan galiba. Geber lan. Ne oldu lan? Bunlar öyle bir hızla geliyor ki korkuturlar vallahi var ya. Ani geliyorlar. Durun lan. Bakkal Gazi tarzında öldüreceğim sizi. Canımızı yükselttiğimizde gelin lan. Çakallar. Ama iyi koyduk ha. Ama gerçekten güzel oyundu yani arkadaşlar zamanda. Ya bazı eski ya of, çok kötü diyorlar ama yani şu anki oyunun olmadığında bunlar vardı yani. Ya gayet şu an hala zevk veriyorsa eski demeyeceksin. Benim birkaç arkadaşım var çok eski oyunlar çekiyorsun diye de yani hani paşa gönlüm öyle istiyor. Ben öyle derim yani. Yani hoşuna gitmiyorsa izleme yani. Ya G T A Vice City, G T A Vice City de eski diyorlardı fakat G T A Vice City onlar istemedi diye vazgeçmedim. Ya zaten bilindik oyunu. Ben G T A Vice City yüzlerce kez bitirdim. Sonra görüntü kalitesi yenilenmiş diye oynadım ama dedim ki boş ver. Gerek yok dedim. Ben de başka başka oyunlar çekeceğim. Ama G T A beşimiz gelecek arkadaşlar. Biraz gecikmeli gelecek yani ama yapacak bir şey yok. Yani bunun indirimini bekleyeceğim. Çok pahalı olmuş. O konuda ama şey yaptım. Aha bunlar geliyor bak. Aha. Güzel yani.
Hı! Böyle geliyor. Hı! <laughs> Yani dediğim gibi arkadaşlar güzel videolarımız gelecek yani yine. Hep onu söylüyorum. Her videomda söylediğim gibi ve söyleyeceğim de yani. Geber lan. Mezardan çıkar çıkmaz öldü lan adam. Canımız iyi yükseldi vallahi. Ben aslında dördüncü bölümdeydim de. Normal başlar. Her oynadığım bölümü ondan sonra videomuzu çekeceğim. Çünkü bir unuttum bayağı. Yine bilmedik bir şey yaparız. Yine siz sıkılmayın yani. Ya dersiniz lan bu adam ne yapıyor? Nerede lan bunlar? Olmadı, bu işlemiyor bu. Nerede lan? Ha. Ne oluyor lan? Ne aldık ki? Ha, bir tane şey geldi. Dondurma şey mermisi geldi. Arkadaşlar biraz konuşmayalım en iyisi. Bunlar, bunlar hızlandılar iyice. Geberin ya. Öldürürüm seni işte öyle. Oh, ne aldık acaba bilmiyorum ama. Bir işe yaramıyor ki. Para alsak ne olur ki? Ne oluyor lan? Bundan sonra dönüşüyorduk galiba ya. Lan git. Maalesef. Kudurdular lan bunlar. Bu canları toplamamız lazım. Bu çok önemli bunlar.
Bunlar bayağı bir nefes aldırmadı bana ha. Gel lan buraya. Gel. Lan. Kendi adamını öldürdü bu manyak. Çakala bak. Dönüşüyorduk da durduk galiba ya. Geberin ulan. Her şey bittikten sonra mı yaptınız oğlum? Öldürdük. Ha şeye geldik. Lan git. Gel. Gel. Zaten bitiyor bölümümüz. Git lan. Çakal. Lan bunlar felaket ha. Saldırıyorlar. Gel lan. Tamamdır, öldü. İşte bu. Bayağı iyiydi. Devam edelim. İkinci bölüm. Bunu da çekelim bari arkadaşlar. Ondan sonrasını bitiririz. Aa, şeyler geliyor. Ne oluyor lan? Oo, nasıl parçaladım ama. Şu cana da bak.
Telif yemek de fazla. Dur. Fazla gidecek yer yok. Bu kadar basit. Şu canı toplayak da. Geberin ulan. Tamamdır. Burada bir şey var mı? Oo. Ne aldım lan acaba? Hadi gelin lan. Tamam, fazla harcamayalım. Paramparça oldu lan. Gel hadi gel. Can toplamamız gerekiyor. Paramparça ettim lan. Benimle uğraşmayacaksınız abi. Nereden geliyor lan bunlar? Gel.
Gel lan. Bu ne lan böyle? Zebani gibi geldi adam buraya. Öldürürüm seni işte. Çakal. Paramparça ederim lan onu. Ya işte böyle. İşte bu. Son sahne galiba. Gel. Geberin ulan. Adamlara baksana lan. Oğlum Bizans ordusu gibi geldiler lan.
Ne oluyor lan? Neyse gerek yok bunlara. Ha, kapandı. Ne yapıyor ama? Geber anasını satayım. Gel lan. Lan şaşırttı lan bunlar beni. Gel be. Oo, paramparça oldu ha. Ne oluyor lan? O kadar basit. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Bu bölümümüzün de sonuna geldik. Dediğim gibi arkadaşlar yani gayet güzeldi. Zor bitirdim ya. Adamlar Bizans ordusu gibi geldi lan. Neyse. Bir sonraki bir sonraki bölümümüzde şey yaparız. Oynarız.
Bir sonraki bölümümüzde şey yaparız, takılırız. Çekerim yine. Bir çıkabilseydim ha. Üçüncü bölümden başlayacağız. Ben buradaydım aslında. Buraya geçmiştim. Ama dedim artık çekeceğiz. Bu kayıttan sonra buraya oynayacağım bakalım. Üçüncüsünü çekerdim ama üçüncüsü çok uzun. O yüzden gerek yok. Bir sonraki videomuza, bir sonraki kaydımızda zaten hallederiz onu. İzle, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.